Yaprak bile sıkılıyor ağaçtan be oğlum. Öyle kopartıyor kendini dalından, intihar ediyor da. Sonra da suçu sonbahara atıyor namussuz.
Esra, sana bir şey soracağım. Çaktırmadan bir Gaye'ye baksana.
Yar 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 fistanım olana yar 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 vay sana çaldım ha bu dilinde dolana yar.
Küçükken bulutların da bizi izlediğini düşünen bir kızla tanışmıştım. Çok tatlıydı. Ben seninle ilgili hiçbir şey unutmadım.
Eğer bir şeyi haddinden çok seversen ondan nefret edersin.
O ne demek ya?
Ha mesela çok fazla gülersen sonunda gözünden yaş gelir. Ya da çok fazla ağlarsan en sonunda gülme krizine girersin.
Yani.
Yani haddini aşan her duygu zıttına dönüşür.
Ben sana güvendim ya. Sana geldim. O kadar yalnız kaldım ki bir tek sana geldim. Ama sen oyun oynadın benimle.
Sıkılmışım gibi hayattan anlayın, benim daraldı sanki nefesim, gelmeyin uzaklaşın.